Amerika'da bin dokuz yüz doksan dokuzda reçeteli ilaçlar kırk altı bin beş yüz yirmi üç kişinin ölümüne sebep oldu. iki bin üçe gelindiğinde bu sayı yüzde elli beş artarak yetmiş iki bin seksen kişiye ulaştı. Bir senede trafik kazalarının ve silahlı saldırıların sebep olduğundan çok daha fazla bir sayı bu. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin beş yılları arasındaki yedi yılda ilaç yan etkileri iki virgül altı kat artarken ilacın yan etkilerinden hayatını kaybedenler iki virgül yedi kat artış gösterdi. Yanlış teşhis ve yanlış medikal müdahale Amerika'da ölümlere sebep olan üçüncü neden. Ciddi ve resmi kaynaklara göre uzun yıllardan beri Amerika'da ilaçların sebep olduğu ölümler yüz binin üzerinde, yan etkilerinden tekrar hastalananlarsa iki milyondan fazla. Bu veriler sadece üç yüz otuz milyonluk A B D için. Tüm dünyayı dahil ettiğimizdeki rakamların korkunçluğunu hayal edin. Ürktünüz değil mi? Evet, gerçekten ürkütücü. Küresel sistemde asıl olan insan değil, şirketlerin çıkarları ve kurulu düzenin sürdürülmesidir. Ve bu düzende Amerikalı bile olsanız insan olarak bir kıymetiniz yoktur. Yazının tamamı Gerçek Hayat'ın Küresel Düzen özel sayısında.